Haklısın ama ateşkes ortasında tatsız bir olay yaşanmış. Allah'a şükür can kaybı olmamış. Fakat bu hadiseyle bizim ilgimiz yok.
Siz öyle diyorsanız öyle Yiğit Bey.
Anladığım kadarıyla bizim tekrardan kavgaya tutuşmamızdan nemalanacak olanlar var. Onun için iki ailenin kesin sulhe ihtiyacı var bugün. Hatta dünden daha elzem. Şevval benim nefesim, sesim. O bir yana, dünya bir yana. O bize annesinin yadigarı.
Allah rahmet eylesin. Yani kızımı üzeni ben daha çok üzerim diyorsunuz.
Onun için kendimi yüz yüzeyken ifade edeyim dedim.
Ay baba tamam, anladı herkes.
Sen de anladın mı Soner?
Çok iyi anladı anne. Fakat ben de size bizim oğlanı tarif etmek isterim. Ben 14, Soner 10 yaşındaydı. Doğuştan böbrek yetmezliği. Nakil gerekti ve tek tutan Soner'in böbreği oldu. Aslında organ vermesi için çok küçüktü. Yasal değildi yani yaptığımız.
Abi. Gerek var mı ya şu anda bu hikaye?
Neyse ameliyata girdik. Onun böbreğini alıp bana ekleyecekler. Ama bir komplikasyon yaşanmış. Soner'in 56 saniye kalbi durmuş.
Abi. Gerek yok gerçekten şu anda bu hikaye.
Kalbini tekrar çalıştırmışlar. Ve hayata dönmüş. Ben bunu yıllar sonra öğrendim. Yani Soner benim yüzümden aslında öldü. Evet. Benim için hayatından feragat etti. İşte bu kan bağı ile, aile olmakla izah edilecek bir durum değil. Bu yaşamın ve ölümün ötesinde bir şey. İşte bu yüzden nasıl sizin kızınız yani haklı olarak çok kıymetliyse bizim de oğlumuz benim için tarif edemeyeceğim kadar değerli.
Anlaşıldı Cihan Bey.
Ve son olarak eğer Soner ben vazgeçtim deyip bu masadan kalkıp gitse ona tek söyleyeceğim şey sen nasıl mutlu olacaksan. Sonuçları sonra düşünürüm. Ama göze alırım.
Tamam Cihan'cığım. Kardeşini ne kadar sevdiğini anladılar sanırım.
Lütfen buyurun.
Kızımı seviyor musun Soner Sancaktar?
Seviyorum.
Aferin. Kızım sana tutulmuş. Bunu görebiliyorum. Onun için iki ailenin birleşmesine Allah utandırmasın diyorum.
Allah utandırmasın.
Ha, sizin bir oğlan vardı, o nerelerde?
Ha, geleceğini söylemişti o.
Cemre, Burak'ı ara çabuk buraya gelsin.
Tamam. Tamam.
Spend all the money up in the same night. Ooh, I'm so superficial. We grinding, so what's the issue? Forgetting the hell I've been through, just trying to ease up my mental. Just bought a black vet, I call it Night Rider. I'm on my Casanova, bought my lady a Prada.
Burak Bey, telefonunuz.
And a trip to Tahiti, the shrimps was Manolo jeans, red.
Kapa müziği. Evet.
Neredesin sen? Herkes burada. Adam seni soruyor.
Hangi adam?
Yiğit Mertoğlu.
Ne yapacakmış beni?
Yarın kardeşinin nişanı var, hatırladın mı? Bu gece aileler yemek yiyor. Sen de ailesin ya.
Ben mi gireceğim kızım? Soner yalayıp yutsun işte kayınbabasını. Ödül gibi nişanlıyorlar adam bir de.
Ödüllendirildiğine emin misin? Bana aile için fedakarlık yapıyor gibi geldi. Abim resmen mecbur etti çocuğu.
Bu Şevval arkadaşın değil mi senin? Kıza yazık değil mi?
Neredesin sen?
Takılıyoruz arkadaşlarla.
Annemle abimi ne kadar oyalayabilirim bilmiyorum. Hemen eve geliyorsun.
Yarım saat oradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.